Ozan'ı çağırmak istiyorum.
Psikolog.
Spor yap dedim biraz.
Ne haber?
<laughs> İyi, sen ne?
İyi Kirke.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi sen.
İyi, dün beni yazmana rağmen iyiyim.
Dün seni yazmamın nedenini söyledim ama Bilgehan'a yanlış yaptığını düşündüğüm için.
Bilgehan'ın ne yanlış yapmışım ben?
Tuğba'cığım şimdi anlatayım.
Şu an o ne yapıyor peki Ozan? Yani evde kalabilmek için.
Ha, böyle mi düşünüyorsun?
Evet, öyle düşünüyorum. Evde kalabilmek için beni de kullanmış gibi olacaktı.
Kullanmış gibi olacaktım mı bilmiyorum ama çocuk şunu diyor. Bu evin diyor maksadı ne diyor? Birilerini tanımak diyor. O şimdi sen de Tansu da hoş kadın olduğu için diyor tabii ki de tanıyabilirim diyor.
Tamam. Hı hı.
Yani ister istemez. Aslında doğru bir şey yapmaya çalışıyor. Yani şimdi sana ilk başta sana gelmese evet hoş kadın, belki Tansu'ya gitmemesi Tansu'nun tepkilerini gördüğü için Tansu'ya ilk başta gidemedi. Şimdi onun açısından düşünmek de lazım. Evde kalacak için yapacağını ben düşünmüyorum Bilgehan'ın.
Tamam, ben de şöyle söyleyeyim. Ben ilk defa konuştum çocukla, değil mi?
Tamam.
Dış görünüş olarak iyi çocuk yani, kötü bir olumsuz söyleyebileceğim bir şey yok.
Okey, niye kestirip attın?
Bekle. Olumsuz söyleyebileceğim bir şey yok. Konuştuk, sohbet ettik. Ya böyle biraz çekingen bir çocuk belli. Sessiz de.
Hı.
Hem onları düşündüm hem işte Gala Tuğba bilmem ne. En sonunda ertesi gün geldim ve uzayacağını düşünmedim.
Canım benim
Yani bu işin ileriye gidebileceğini de düşünmedim.
Gala Tuğba'yı sen duyduğun için kendini çektin.
Hayır hayır, Gala Tuğba'yı da bırak hadi, tamam mı? Gala Tuğba bana hiç dememiş olun. Onu da bırak. İleriye gidebileceğini düşünemedim. Düşünmedim.
Neye göre mesela yani? Hani hoş çocuk dedin, karakteri ama biz Bilgehan'ı burada hiç görmedik ki.
Ya sessiz, sakin,
Yani bir ilişki yaşarken görmedik ki.
ya bana ben biraz daha böyle hani böyle nasıl desem sert, evet.
Sert mi? Anladım. Yani belki sert yanları vardır, tanıyamıyorsun.
İşte ben de onu kırmadan, incitmeden bunu söylemeye çalıştım yani.
İlişkide belki çok farklıdır ama. Onu demek istiyorum. Şimdi çocuk çok efendi evet ama ilişkide belki de onu tanıdıktan sonra sana karşı bir şeyler hissedince istemsizce kıskançlıkları olabilir. Sert yanlarını da görebilirsin.
Tamam, belki ben ama hissedemeyecektim ilerisinde.
Ya ama yaşamadan da bilemezsin.
O yüzden hemen hani bitirmek istedim. Onu da ümitlendirmek istemedim.
Neyse ben o yüzden yazdım. Yoksa ben seni yazmıyorum. Ben gidene kadar Buse'ye yazacağım diyorum.
Biliyorum. O niye?
Öyle.
Azize ile ne yaptınız? Kırmızı Oda'ya çağırdı seni.
Ha evet. Kura çekmişsiniz galiba.
Sana spor yaptı.
Kura.
Kura değil. Ya kura çekildi de şey ben çok şey oldu biraz.
Beni mi kandırdı?
Benim yerime Rotinda gidecekti normalde.
Ha anladım.
Bir anda ben çıktım ekranda.
Hmm. Azize'yle normal konuştuk öyle ya. Sohbet muhabbet ettik.
Ne düşünüyorsun Azize?
Azize ile ilgili mi? Şu an hiçbir şey.
Yani şunu söyleyeyim.
Sana bir şeyler böyle adım atsın mı? Ne yapsın yani, bir şey yapsın mı?
Ya bir şey yapmasına veya adım atmasına, şunu yapsın bunu yapsın diyemem. Çünkü ben o sorunları çözmek böyle taraftarıydım her zaman.
Hı hı.
Onlara o hep yanlış anladı ve gerçekten düşündüğüm zaman yoruluyorum Tuba. Zaten yorgundum.
Evet.
Tam toparlayacaktım. Bir daha bir şeyler, aynı şeylere böyle gözümle gördüğüm zaman çok felaket bir düştüm yani, anladın mı? Kırdı.
Hmm.
Tekrardan dedim ki ulan okey, inanayım, şey olsun. Sonuçta enerjisi güzel. Tekrardan böyle Azize'ye işte ikinciye gittim. Gittikten sonra bu sefer kendimle alakalı problemleri anlatmaya başladım. O problemler şey gibi gözüktü yani, toksik. Aslında öyle değildi yani.
Hmm.
Birlikte o problemleri çözüp bir yola girmek istiyordum yani.
Çözüp evet.
Ben zaten her ilişkilerimde her zaman böyleydim yani. Bundan öncesinde de ilk başta sorunlarımızı çözelim. Bir bakalım anlaşabiliyor muyuz?
Evet.
Çünkü doğru olan bana göre bu. Belki millete göre bilmiyorum.
Evet.
Bu sorunları çözdükten sonra güzel bir şeyler yaşayalım. Ben sadece bunu istedim.
O ama manipüle olup sorun
Evet farklı. Bir de çok kırılgan.
hatasının farkında bu arada, yani yaptığı şeyin farkında Azize.
Evet biliyorum. Ve bir de çok kırılgan yani Azize'ye karşı bir şey derken 3 kere falan düşünmeye başladım ya.
Evet.
Beynimi yormaya başladım yani, anladın mı? Yarın öbür gün bir şey dersem evet daha çok kırılabilir, edebilir.
Ciddiye alıyor hemen.
Bir de çok parlıyor. Parlaması da beni mesela hani rahatsız etmeye başladı. Ben şunu da diyorum. Benimle ilgili bir rahatsız olduğun noktayı bana söyle ki ben kendimi öz eleştiri yapıp düzelteyim.
Evet.
Yani benim zaten yapıcı olma kısmım da bu yani, anladın mı? Karşımdaki insanı empati her zaman kurarım. Derim ki yani benim de hatalarımı söyle, ben ona göre sana geleyim.
Zamanla özlersen
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya şu an öyle bir şey gerçekten düşünmüyorum.
ama özlersen de geri dönüşü imkansız bir şey değil senin için, değil mi?
Ya imkansız diye hiçbir şey yoktur ki.
Aynen.
Yok yani.
Hadi görüşürüz.
Canım hadi. Görüşürüz. Dikkat et.
Tamam.
Ne